Kankalar çabuk buradan gitmeliyiz, buraya geliyor.
Kim geliyor kanka?
Söylerim kanka, bekle, önce sizi eve ışınlayacağım. Kanka burası benim evim ama size çok önemli bir şey söyleyeceğim. Springtrap bizim evimize geliyor.
Onların evine gizlice gidip onların ne yaptığını izleyeceğim. Neredeyse geldim, evleri not gözüküyor.
Kanka telefona mesaj geldi, şöyle yazıyor. Siz öldünüz. Olamaz kanka, hemen içeri girelim.
Ali kanka sen de mi buradaydın?
Evet kanka.
Kanka hemen uyuyalım, yarın Springtrap'le savaşacağız.
Merhabalar, ismim İbrahim.
Lan kanka, iyi misin?
Öldün lan sen Doktor Springtrap. Lan buna bir bok da olmuyor da oğlum.
Bekle, sen Springtrap öldün sen.
Artık benim de gücüm var.
I always come back.
Sus lan.